Merhaba arkadaşlar. Ee, yapmış olduğumuz e, iki tekerlekli bant zımpara makinesinin tanıtımını yapıyorum size. Ee, şimdi makinemiz gayet basit, kullanışlı. Ee, ev ortamında veya çalışma alanı e, ufak olan kişilere yönelik yaptığımız çalışma e, çok pratik hale getirdik, işlevsel hale getirdik. E, diğer profesyonel tip makinelere e, ulaşamayanlara hitap eden bir makine yapmış bulunmaktayız. Şimdi makinenin tanıtımına gelirsek eğer, makine e, bin iki yüz elliye elli zımparaya uygun. E, on iki metre bölü saniye bant hızında dönüş yapmakta. E, zirkonyum oksit ve alüminyum oksit zımparalara hitap etmektedir. E, çalışmasına gelirsek sabit devirli çalışması. E, anahtar butonumuzdan e, harekete veriyoruz. Makine gayet sessiz olup herhangi bir ortamda çalışınca rahatsız edilmeyecek yüksekliktedir sesi. Kesmesi tatmin edici. E, hatta hemen çalıştırayım. Görüldüğü üzere herhangi bir bayılma yapmadan gayet muntazam bir şekilde aşındırma kabiliyetine sahip. Ve gayet de hızlı bir şekilde aşındırma yapıyor. E, bant kaydırma sistemi ise hemen gösterdiğim gibi gayet muntazam bir şekilde çalışıyor. Şimdi zımparayı değiştirmek istiyoruz. O da tek hareketle pratik bir şekilde hale getirilmiş. Bu şekilde bant zımpara makinemiz kendini kilitliyor ve zımparayı değiştirebiliyoruz. O da tek hareket. Görüldüğü üzere. Makinamıza ek bir özellik de artık benim yaptığım makinelere standart hale gelen e, geri dönüş sistemi özelliğini bu makineye de ekledik. Zımparamızı ortalıyoruz. Görüldüğü üzere. Tekrar düz pozisyona çeviriyorum.
Tabi kullanmak isteyen arkadaşların e, kullanma alışkanlıklarına uygun şöyle de bir şey düşünülebilir. Hem burada çalışma alanı doğuruyor, hem burada çalışma alanı. Sapakları bu şekilde muntazam bir şekilde alabilirsiniz. Tekrar bant değişimini gösteriyorum. Şu şekilde. Hatta çıkartalım. Makinede herhangi bir titreşim bulunmamaktadır. Ee, balans problemi yoktur makinenin. Kullanan arkadaşları iyi günlerde kullanmalarını dilerim. Saygılar.